Hepinize merhaba arkadaşlar. Aosay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okçuluk oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu okçuluk oyununa bayağı bir yorum yapıyordunuz. Ben de bir daha yapayım dedim. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Hemen şöyle çevirelim. Bu arkadaşlar artık yani bu oyun birazcık benim yani çok sevdiğim bir oyuna dönüştü. Yani size de önermek istiyorum. Yani benim indirdiğim bayağı oyunları ben gittikçe sevmeye çalışıyorum. O yüzden size öneriyorum. Şimdi kaçta kalmışız? 21'de. Hemen açalım şu 21'e. Arkadaşlar ben yani bayağı bir puan kazandım yani. O yüzden yani bayağı bir okçunun şeyi uzaklaştı. Gördüğünüz gibi sadece 8'den vurabiliyorum yani. Onun ötesine çok zor geçiyorum. Şimdi abi buradan vurursak, dur ha, şuradan vuralım. Yine bak daha da 8'inden gitti. O zaman bir de şuradan vuralım. Bak. Buradan attığımda oraya geliyor. Oradan attığımda buraya geliyor. Ben seni nasıl atayım? Bak şimdi nereye geçecek. Kesin ona gelmedi ya. Bak ben dedim arkadaşlar. Galiba beceremeyeceğiz ya. Neyse hemen şöyle. Önceki bölümleri oynayalım o zaman biz de. Hemen şöyle şuna basalım. Bugün sizlerle birlikte balonları biraz oynayacağım ya. Güzel. Balon bölümlerinde ben çok eğleniyorum yani. Hemen şunu ve arkadaşlar nereden vurursanız oradan o kadar para veriyor. Hemen 40 aldık şu anda. 20-20 aldık. Ve son olarak şunu vuracağım. Ve 50 oldu arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Yeni bölüm. Hemen şunu şöyle atalım. Şimdi hangi gücümü kullansam hiçbiri de işe yaramıyor ki. Hemen şöyle en kolayını oynayalım bakalım. Çok kolay geliyor şimdi bana. Şimdi abi en kolayını oynayalım bir. Bakalım şimdi bize nasıl gelecek. <laughs> Çok kolay geliyordur ya. <laughs> 9'dan vuracağız tabii. Hemen şöyle birazcık. Bum. Tabii ki de ondan inşallah. İnşallah ondandır. Of yes.
Hemen arkadaşlar şöyle tam yeşilden vurmaya çalışırsam yani bayağı bir rekor kıracağım. İnşallah yeşile değmiştir. Uuu, tam da tam noktadan. Şöyle hobalas. Sesi de bayağı güzelmiş ya. Hepsini yeşilden vuracağım sanırım. <laughs> Abi. Şimdi bir şeyler öğrendim ya. Hemen şöyle girelim. Ve yani bunun reklamı çok değişik. Bir tane kuş vuralım isterdim ama kuşları öldürmek günahtır. Ben şöyle tam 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 noktaya nişan alacaktım. Yanlışlıkla bıraktım. Hemen şöyle. Abi tam noktadan vurmak istiyorum. Kesin tam ortadandır. Yes. Bir değil böyle. Tam tam noktadan vuracağım. Tam tam. Tam tam. Evet, şimdi şunu şöyle vuralım. İnşallah yeşile değmiştir. 9'a değmiş. Abi tam 108'e kadar geldik Allah'tan. Huh. Tamam, diğer bölüme geldik. Gittikçe iyileşiyor. Arkadaşlar bunun bir önceki videosunda hepiniz yorum yapmıştınız. Ben de başta söylediğim gibi devam etmek istedim. Şu anda da devam ediyorum. Tam noktadan vurmak istiyorum. Allah'ım bana yardım et. Hadi, hadi. Hadi. Tamam.
Kesin. <laughs> Abi çok kötü. Hemen şöyle. Bir de arkadaşlar siz isterseniz bu oyunu yükleyebilirsiniz. Videonun sonunda ismini söylerim. Ve arkadaşlar yani okçuluk oyunu yazmanız yeterli. Yine de ismini söyleyeyim yani kalitelisi bu. Hemen şöyle sadece bir tane kaldı. Onu da iyi değerlendirelim. <laughs> Bitti ya. Bir dakika tam birden vurayım. Zaten bir şey olmaz ki. <laughs> Olmadı ya neyse. Arkadaşlar yani şimdi okeyi ben az biliyorum yani. Sadece dizmesini açmayı. Ama bence yani indirmeyin. Çocuklar indirmesin yani. Çünkü yani ben bile oynayamıyorum yani. Hemen şöyle tam ortadan vuracağım. Arkadaşlar ve yani bence bu oyuna çok abone gelirse sevinirim. Ve yani sonuçta kaliteli bir oyun ve güzel. Yani eğleniyorsunuz. Balonlar var. Yani orada burada sallanıyorsunuz. Okçuluğu öğreniyorsunuz. Her şey var yani. Düşünebileceğiniz. Şimdi biz 7 oynayalım bir. 7'de başarılıymışım. Hemen şöyle şöyle tam yeşilden vurursam yani bayağı bir rekor kıracağım. Kesin tam yeşilden vurayım Allah'ım. Lütfen dua edin arkadaşlar. Dua edin, dua edin. Vuramadım. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ve sarı 10 var ve yeşil 10 var. Sarı 10'dan vurursam pek bir şey olmuyor yani. Sadece 10'u vurmuş oluyorum. Eğer yeşil 10'u vurursam rekor 10'u vurmuş oluyorum. Ve tam noktadan vurursam yani bayağı bir okçuymuşum. Eğer sanki mesela siz böyle mesela avcılar kuş avlar, kurt avlar. Onların hepsini ok sayesinde yapabiliyorlar. Veya mesela böyle kuzu kesme işçileri. Ondan sonra yani böyle kendinize tahtadan hedef yapabilirsiniz. Ağaçtan hedef yapabilirsiniz. Bunun gibi tahtadan hedefler yapabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Alabilirsiniz. Yani Osmanlı zamanında ok çok kullanılıyormuş. Az önce reklamda gördüğünüz gibi. Ama orada sadece kırbaçla vurdular. Oklarını göstermediler.
Şimdi böyle geleneksel yaylar var. Yani geleneksel yayları geliştirmek bizim görevimiz. Ve artık böyle kaliteli gördüğünüz bu oyunun oklarından da var. Şimdi bu oyunu da oynarsam bitireceğim. Şimdi hemen şöyle çekelim, atalım. Ve 7'den vurdum. Lütfen ondan vursaydım keşke. Bayağı bir dırdır ettim ama. Neyse. <laughs> Hemen şöyle şu oyunu da kazanayım. Yardımınızla yenemedim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.